Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ikinci renk sarımı da açtı ve öyle güzel bir kokusu var ki böyle mis gibi, o kadar sakinleştirici, böyle tatlı, hoş. Arkadaşlar bu tür çiçeklerin açtığında yaydıkları kokunun etrafa bereket getirdiğine inanılır Uzak Doğu'da. Bunu da buradan size dipnot olarak söylemiş olayım. Daha da tomurcukları var bakın. Muhteşem, şahane, güzel tomurcukları var. Normalde kırmızının daha çok hani açacağını zannederiz biz genel olarak. Hani hep böyle bir inanış vardır ya, bir çiçeğin kırmızısının daha çok açtı. Diğer işte sarıydı, beyazdı, bunların daha az açtığını biliriz. Ama bunda sarı çok güzel açtı arkadaşlar. Şimdi bana geçen bu kırmızı açtıktan sonraki kırmızının bugün arkadaşlar 3. günü toprağa soruluyor. Arkadaşlar benim yapmış olduğum toprakları hep biliyorsunuz. Normal kullanmış olduğum Akdeniz bitki iklimine uygun toprağın içine ne yapıyorum? Kendi gübremden karıştırıyorum ya da lav taşı karıştırıyorum. O kadar. Özellikle bu türlerde. Çünkü bunlar arkadaşlar evet kaktüsgillerden ama suyu da ve tutkan, yani nasıl diyeyim, böyle suyu tutan şeyi de çok seviyorlar. Toprağı da çok seviyorlar. Öyle çok taş karışımlı bir toprak ben atlaslarıma hiçbir zaman yapmadım ve 3 senenin sonunda bu güzelim benim çiçek açtı. Şimdi bunun çoğaltması nasıl oluyor? Ben bu sabah Allah tarafından bunu çoğaltmam gerekti. Çünkü buradaki yaprak bu güzeli böyle yandan rahatsız ediyordu. Açarken de tam açamıyordu arkadaşlar. Ama şöyle görüntüsünü bir görün isterim. Ben de ne yaptım? Sabah çok erkendi. Sabah işte 7 gibi falan da elime makasımı aldım ve oradaki yaprağı kestim. Şu anda masanın üstünde kuruyor arkadaşlar. Hatta da kurumuştur. Normalde kestikten sonra da kuru bir toprağa dikebilirsiniz. Hiç problem yaşamazsınız ama hemen sulamayacaksınız arkadaşlar. Yani bunun gibi böyle yapraklıları ya da kaktüsgilleri hemen sulamıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğiz? Köklenene kadar. Köklenmesi ne kadar sürer? Köklenmesi genelde bu tür bitkilerde bir ayı buluyor. Onu söyleyeyim. Diğerleri gibi değil. Genelde şuralarından da hep kök atar. Mesela şu, ay odaklayamamışım, çok pardon. Genelde arkadaşlar şu kısımlarından da kök atar ya da yapraklarının delikli kısımlarından da kök attığı görülür. Bunların bendeki mazisi 3 yıldır Tervurun'daki evdeyken gelmişti bunlar bana. Sevgili Ordu Ünye Emine annemden, Almanya'dan gelmişti. Bana da soranlarınız da çok var. Nilüfer Hanımcığım nereden bulabiliriz diye. Yani Türkiye'de bulabileceğiniz yeri bilmiyorum ama bunlar zaten arkadaşlar Avrupa'daki bu çiçek boyları çok büyük açan atlaslardan.
Hani Türkiye'ye mutlaka gelmiştir ama belli bir şey oluyor bunların, dönemi oluyor arkadaşlar. Yani o dönemi yakaladığınız, yakalayamadığınız zaman kaçırıyorsunuz. Şimdi rüzgar da var ya, saksı sallanıyor, dönüyor. O yüzden size çekerken de biraz ne yapıyorum? Uğraşıyorum. Şimdi şey de elimde, Atlas da elimde size geçenlerde bahçe turunda yarım kalmıştık arkadaşlar. Nerede kalmıştık biliyorum. Oraya doğru gidelim ama bu arada geçenlerde Instagram'a da Reels'ını koymuş olduğum, geçen sene İtalya'dan almış olduğum şu her yeri bebek olan şeyi Raindrop arkadaşlar. Bunu da bir saksıya aldım. Şimdilik buraya koydum. İyonyumlar yerde tutuyor arkadaşlar. Bakın burası da normal benim sukulentlerimi hep böyle diktiğim yerlerden bir tanesi. Şimdi Türkiye'ye geleceğiz yavaş yavaş. O yüzden ne yapıyorum? Geliş hazırlıklarına başladım. Evet bakın iyonyumların hep böyle kırılan dallarını buralara diktim arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidelim. Bakalım bahçede neler var. Kaktüslerim çiçek açıyor bu arada. Yarın da onları mı çekeyim yoksa? Ya da buradan oraya da gidebiliriz. Hiç belli olmaz bizim videodaki gidişatımız diyeyim size. Arkadaşlar şimdi burada neleri çekeyim neleri çekeyim size. Şimdi yine geçen Türkiye'ye gittiğimde Aysel'den getirdiğim ithaller arkadaşlar. Bakın hepsi çok güzel oldular. Buraya alışmaya çalışıyorlar. Çünkü buranın havası Türkiye'den çok çok farklı. Şuradan bir tane bir güzel söktüm. Onu da size göstereceğim. Şimdi Aysel'den aldığım ithalleri göstereyim ki sizler de aldınız. Şimdi bendeki durumunu merak ediyor olabilirsiniz. Bakın bu da çok güzel. Variegata şahane bir şey. Köklendi ve köklendiğinin de size hep videolarını çektim arkadaşlar. Yine bunu da Aysel'den aldım. Bakın böyle tombik bir şey ama yine bizi böyle o tombik olması da çok şey yapıyor, etkiliyor yani, alıyoruz. Yine bakın burada yine Aysel'den getirdiğim. Getirdikten sonra çok büyüdü. Ay arkadaki mini bel variegata biraz arkadaşlar şey olmuş, yamulmuş, çok özür dilerim. Hemen şöyle geleyim. Onu bir düzeltivereyim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya da bunu buradan alırım ben. Çünkü bu burada biraz tehlikeli gibi de duruyor. Tek elle de şimdi düzeltmek. Bakayım. Birazcık düzelttik ama bakın bunu da Aysel'den getirdim arkadaşlar. Böyle minnoş tontişko bir şey. Yine geçen sene Aysel'den getirmiş olduğum Purple Delight Variegata. Geçenlerde videomda da bahsettim. Bunlardan bende 3-4 saksı oldu diye. Hatta 5 tane olmuş arkadaşlar. Evet yine Aysel'den son getirdiklerimden arkadaşlar. Bu da Alcan Sukulent Necla ablamın bana hediye göndermiş olduğu Avayuki, çok kıymetli, çok değerli bir türdür.
Yine Aysel'den son getirdiğim türlerden çok güzel renklenen bir tane. Ve arkadaşlar bunlar tüm kış verandamda turuncuydu ama güneşle birlikte ne renk oldu? <laughs> Yeşile döndü ama o yine tekrar eski rengine kavuşacak arkadaşlar. Şimdi ben böyle kafama göre size göstermeye çalışıyorum. Ay şu çünkü arada kaldım. Şöyle ayağımı da alayım. Rahat rahat göstereyim. Şimdi burada bir tane Mirinia variegata var. Bunu 2 sene önce almıştım ithalden. Kimden aldım unuttum arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Şimdi burada yine bakın Purple Delight variegata bebeklerim vardı. Hep büyüdüler arkadaşlar. Bu saksıları genelde diktiğim türleri hatırlarsınız. Ya böyle yeni yeni büyümeye çalışan ya da yaprakvari türlerde onları da hep diktim. Bu da arkadaşlar Pikrus. Pikrus'um benim çoğaldı. Normalde tek kafaydı. Yapraktan çoğalttım bunu da. Maşallah subhanallah diyelim. Ve Fred Easter arkadaşlar. Fred Easter. Bakın bu klasikleri asla es geçmeyelim. Yine Aysel'den en son gittiğimde almış olduğum Haku arkadaşlar. Bu çok büyük bir şey. Koskocaman bir şey. Bir tane daha ayırtmıştım. O da inşallah onlar da yazın geldiğimde alacağım arkadaşlar. Yine son ithallerden. Şunlar da Abundant Rose arkadaşlar. Bunlar da büyüyor. Bakın yani bunların bu şekilde görüntüsü zaten bizi bahçede görünce genelde mest ediyor arkadaşlar. Ve burada da alt evlerimi görüyorsunuz. Şimdi yine şurada bakın bu neydi? Francesco Baldi'nin Cristatası arkadaşlar. Ve yine şöyle sıradan gidersek bu da yine aynı. Bunlar çünkü çok büyümüşler. Ben ayırdım arkadaşlar. Yine bakın vazgeçemediğim türlerden Graptoveria. O da çok güzel oldu. Bahçede bazen bozulan türler de oluyor arkadaşlar. Onları da alıp böyle tekrar canlandırmaya da çalışıyorum. Ya da canlanmıyorsa da artık yapacak da bir şey olmuyor. Bu da nereden gelmiş bilmiyorum dibine. Onu da şuraya şöyle iliştirivereyim. Ay arada da netlik gidiyor. Bunlar benim biliyorsunuz her videomda gösterdiğim koloratalarım arkadaşlar. Bakın şu güzeli. Harika bir şey ya. Şu görüntü zaten insanı öyle mutlu etmeye yetiyor bile. Yine Purple Delight Variegatalardan. Bakın arkadaki bir agavoidus'um arkadaşlar. Bir de yavruluyor. İşte yetişebildiğim kadar size çekmeye çalışıyorum. Şu da mesela çok böyle turuncuya döndü arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Şahane bir şey. Bakın bu da artık köklendi. Köklendiğini yapraklarının tombikliğinden de anlayabilirsiniz. Şunu da göstereyim size. Bu da şahane bir şey oldu arkadaşlar.
Bunu da Flamingo, evet bunu da son gittiğimde aldıklarımdan. Bu da Kaliforniyalı arkadaşlar. Evet, renkleri biraz değişebiliyor. Değişmesi de çok çok normaldir. Bakın yine bir Agavoides türlerimden, kenarları tırnaklı. Ve şimdi burada arkadaşlar daha neler var göstereyim size. Bakın yine verandamdaydı. Geçenlerde videolarımda böyle biraz buruşuk gördünüz ama o kadar çok yağmur yağıyor ki son bir haftadır. Bunlar yağmura artık doyuyorlar. Bu da Suncap. Bu da çok güzel oluyor. Bakın şimdi güneş çıktı. Güneş bir gidiyor bir geliyor. Ben de size netliği ayarlamaya çalışıyorum. Ve yine Pulvinata arkadaşlar. Pulvinata ve Cilvaret saksımı koskocaman bir saksıya çevirdim. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Yani çünkü çok hızlı büyüyor. Bu da yine Aysel'den en son almış olduğum minik yapraklı grapto. Ve şimdi şu güzelimi de gösterdikten sonra size şöyle güzel bir kapanış videosu, daha doğrusu kapanış sözcükleri ve dualarıyla videomuza son verelim. Bakın arkadaşlar, bu güzel şahane bir şey oldu. Hayatımızda hep bu güzel gibi sımsıkı bize sarılan dostlarımız, arkadaşlarımız, sevdiklerimiz olsun arkadaşlar. Bunun gibi de renkleri fresh, saf, tertemiz, aydınlık gelecekleri olsun hepimizin ve çocuklarımızın. Bunun gibi neşeli neşeli renklerde olalım. Hep turuncunun rengi gibi neşeli, yeşilin rengi gibi bereketli olalım. Ve etrafımıza, evimize hep bereketler gelsin. Bu kübik frost gibi pembiş pembiş, bu Pink Donna Cluster gibi böyle demet demet çok çok pink, yani pembenin mutluluğu sarsın bizi. Ve bu tombik sukulent gibi hayatımızdaki bereketlerin böyle hayatımızda kalıcı olması için böyle tombiş tombiş güçlü ve şirin insanlar hayatımızda olsun yani. Ve yine buradaki şu güzel gibi arkadaşlar, bakar mısınız şunun güzelliğine? Hem mor hem turuncu. Mor paranın rengi, turuncu neşenin rengi. Neşe ve mutluluk, para hep bizlerle olsun diyelim. Çünkü para olmadan hayatta olmuyor yani. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Size atlasımı göstermek istedim. Atlasımı gördünüz. Ve arkadaşlar iyonyumların bereketi gibi hayatımızda hem sağlık hem para hem huzur hem iyilikler dolsun taşsın artsın. Ve şu güzelin tekrar bahçeye uyumlandıktan sonraki şu güzel bebeksi rengi gibi hayatımızda bebek saflığında neler diliyorum? İşler, güzellikler ve arkadaşlar hepinizi Belçika'dan selamlarken beni her nerede izliyorsanız hayatınızdaki mutlulukların, huzurun, paranın hep artması dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.